Arkadaşlar merhabalar. Firebase derslerimizin ikincisini beraber gerçekleştireceğiz. İlk dersimiz, dersimizde kurulumla ilgili, Firebase ile ilgili bir takım teorik bilgiler vermiştim ve Android Studio ile nasıl kurulumu yapacağını göstermiştim. İlk derste de söylediğim gibi Google'un dokümanlarını takip edeceğim. Get Started bölümünü geçen ders yapmıştık. Bu derste veri yapısı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Veri yapısı önemli. Bugün kod yazmayacağız ama veri yapısı türü çok önem arz ediyor. Özellikle eğer biraz daha e, profesyonel bir ürün ortaya çıkarmanız istiyor, e, çıkarmak istiyorsanız, nasıl biz ilişkisel veri tabanlarını modellerken bir takım kurallara uymamız gerekiyordu. E, bir takım kurallara göre yapmamız gerekiyorsa burada da aynı şekilde de aynı şekilde e, veri tabanımızı yani Firebase'imizi modellerken e, bir takım kurallara uymamız gerekiyor. Yoksa e, bazı sıkıntılar çekebiliriz. Bunun e, <clears throat> yani esnek bir yapıda olması gerekiyor. Gereksiz verileri çekmememiz gerekiyor. Herhangi bir sorgu, herhangi bir veriyi çekerken e, istediğimiz verinin gelmesi gerekiyor. Ekstradan e, yük arz etmemiz lazım. Bu, bu yüzden bize Google bu konuda uyarı veriyor ve bir, e, birkaç taktik öğretiyor. Şu gördüğünüz sayfa şu anda Structure Data denilen, Data denilen kısımda bunları anlatıyor. Ben de bunu size Türkçe P D F olarak elimden geldiğince translate etmeye çalıştım. Size anlatacağım. Şimdi burada e, nasıl bir veri yapısı, ağaç, JSON ağacı oluşturmalıyız, ne yapmalıyız? Bunun hakkında bilgi veriyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bulut depolamada yani JSON ağacı dediğimiz şekilde tutulan e, veriler S Q L veri tabanlarına benzemiyor. Ne dedik? No S Q L yapıda dedik. Yani herhangi bir tablo ve kayıt yok. JSON'a eklediğimiz verilerimiz bizim e, ilişkili anahtarlarla ağacın e, istenilen düğümüne eklememizi yarıyor. Tabii bunu e, kullanıcı ister, istersek eğer biz kendi anahtarımızla ya da e, bizim Firebase'in bize sunduğu push fonksiyonuyla da bunu hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Yani push fonksiyonu bizim için e, anahtarlar üretebiliyor. Şimdi e, veri ağacını yani veri e, bizim ağacımızı modellerken en iyi şekilde modellememiz gerekiyor. Bunun için de e, burada dokümanlarda e, birkaç metottan bahsediyor ve yapılan yanlışları da aslında örneklerle açıklıyor bize.
Şimdi iç içe geçirilmiş, e, yerleştirilmiş veri dediğimiz ağaçta mesela düğümün altında başka bir düğüm, onun da altında başka düğüm, böyle dallanarak gidiyor bizim ağacımız. Tabii otuz iki seviyeye kadar bize izin veriyor. Ee, yani dallanma, bir düğümün altındaki dallanma, root kökten işte e, en aşağıya kadar, yaprağa kadar olan bölüme kadar otuz iki seviye dallanma izni veriyor. Gayet yüksek bir seviye bu. Ama hani e, bu özellik veriliyorsa e, mutlaka olumlu yönde kullanılmalı. Çünkü çok fazla iç içe dallanma e, yaptığınız zaman e, şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Mesela burada bir örnek var. Örneğe bakarsak arkadaşlar. Şimdi chat denilen bir bizim şeyimiz var. Düğümümüz var. Chat'in altında işte e, birinci ve e, one denilen bir şey var. Bunun altında da başlık ve mesaj var. Mesajın içinde de M bir, M iki yani iki kişi arasındaki mesajlaşmayı anlatıyor. Şimdi bakıldığı zaman chat'in içinde, chat'in içinde yani chat'ten sonra bir dallanma oluyor one diye. One'ın altında da bir dallanma işte title, mesaj, M, M bir sonra M iki diye bir de dallanma. M bir, M iki diye dallanma. Yani ağacı e, kestirebilmişsinizdir umarım. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Bu modellemede şimdi e, bildiğiniz gibi Firebase'de eğer siz herhangi bir düğüme izin veriyorsanız, erişim izni veriyorsanız aslında onun altındaki çocuklara da erişim izni vermişsinizdir. Bir kez burada şöyle bir güvenlik zafiyeti ortaya çıkıyor. Örnek olarak şuradaki yani chat e, sohbetin başlığını, başlığını çekmek istersek biz aslında başlıkla beraber M bir ve M iki de gelecek. Çünkü M bir ve M iki aynı zamanda bu one denilen yani bu title'ın, title dediğimiz bölümün içindeki e, çocuklar oluyor. Yani e, ağacın bir, bir yaprakları, düğümleri olmuş oluyor. Bunu, bu da bunun chat'in içinde. Dolayısıyla biz şimdi buradaki mesela örnek olarak başlığı çektiğimiz zaman M bir ve M iki de beraberinde gelecek. Halbuki biz sohbetin içeriğini ya da sohbetin kimlerle yapıldığını diye sadece başlığını istemiştik ve böylelikle gereksiz yere bir sürü veri hem hızımızı etkileyecek hem de aynı zamanda güvenlik zafiyatı da oluşturmuş olacak. İşte iç içe geçmiş e, düğümlerde tasarım yaparken e, bunları önemli bir hale e, yani bunları düşünerek yapmamız gerekiyor. Mesela burada başka bir olası çıkabilecek olası sorunlardan biri de şurada yine bahsediliyor. Örneğin diyor e, mesela işte söylediğim şeyi söylüyor aslında. Sohbet görüşmenin başlıklarını listelemek ve tüm üyeler ve mesajlar da dahil olmak üzere tüm sohbet ağacının müşteriye indirilmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi yani aslında biz görüşmelerin başlıklarını listelemek isterken tüm e, ne yapmamız lazım? Sohbet ağacını indirmemiz gerekiyor. Bu da çok istenmeyen durumdur ve megabaytı da e, yani indirme indirilecek dosya boyutunu da fazladan arttırabiliyor. Tabi bu iç içe geçmiş e, E, veri ağacına kötü bir örnek. Elbette iç içe geçmiş daha iyi bir şekilde modellenebilir miydi? Tabii ki modellenebilirdi. Ama biz önemli olan yapıları şu an inceliyoruz. Yani iç içe geçmiş bir e, veri ağacı yapısı bu şekilde. Bir de bunun düz veri yapısı şekli var. Yani aynı e, şey örneği birazcık daha düzelterek, birazcık daha modernize ederek e, burada şeyini göreceğiz, örneğini göreceğiz. Veriler şimdi her şeyi iç içe saklamak yerine bazı e, veriler ayrı yollara bölünürse dolayısıyla istediğimiz şeyi e, direkt ona ulaşma şansına sahip olabiliriz. Ekstradan fazladan veri indirmeden e, buna e, şey yapabiliriz. Kolaylık kolaylıkla erişebiliriz. Buna aslında denormalizasyon olayı da deniliyor. Yani demo, denormalizasyon olayı ne demektir aslında? Hani bir veriye dolaylı olarak hani bir veriye ulaşmak için başka bir veriyi kullanmamak gerekiyor. Direkt ona ulaşır ulaşmaya aslında buna denormalizasyon denir. Yani kısacası parça parça ayırma işlemine denir. Mesela şu yukarıdaki örneği hatırlıyorsanız burada sohbetler, burada sohbetler arkadaşlar bir e, keyword de tutulmuş. Yani bir anahtarla tutulmuş. Dikkat edin, buradaki e, şeyler e, mesaj içerikleri farklı bir durumun içinde. Şimdi biz mesela buradan herhangi bir konuşmanın başlığını çektiğimiz zaman yapmamız gereken sadece şu e, anahtarla e, veriyi çekmek. Anahtarla veriyi çektiğimiz zaman zaten hangi mesajla ilgili olduğu zaman o bilgileri bize getirecek. Ekstradan mesajın içeriğini bize getirmeyecek. Yani böylelikle e, I D sayesinde arkadaşlar konuşma e, konuşmada olan kişilere kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Yani sohbetin sohbetteki başlığı çekmek için e, sohbet içeriğini, mesajları çekmek yerine biz sadece so, o sohbetin bağlı olduğu I D'yi çekerek o I D üzerinden mesajlara ulaşma ya da başlığa ulaşmak çok daha kolay olacaktır. Burada da anlatmış olduğu temel olarak şey bu. Tabi buradaki şimdi true denilen bazı, true false denilen bazı ayarlar var. Onları zaten zamanla ayarlayacağız biz. Burada e, güvenlikle ilgili şu an modelleme üzerinde konuşuyoruz. Bu modellemenin nasıl doğru yapılacağı hakkında bilgi veriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde modellendikten sonra arkadaşlar konuşmalar artık, bak şurada yazıyor, konuşmalar başına yalnızca birkaç byte indirerek chat listesinde yineleme yapmak, bir kullanıcı arayüzünde chat listelemek ve görüntülemek için hızlı bir şekilde meta verileri getirmek mümkündür. Yani buradaki Aslında bu meta e, dediğimiz e, veriyi çekerek arkadaşlar e, mesajın istenilen her içeriğine ulaşma şansına sahip oluyoruz. Çünkü her e, chat'in, her iki kişi arasında gerçekleşen chat'in kendine ait bir I D'si var. Biz bu I D sayesinde istediğimiz yerde, istediğimiz mesaja, istediğimiz başlığı, konuyu çekebiliyoruz. Ekstradan işte konuyu çekerken mesajları falan çekmemize gerek kalmıyor. İşte tasarım yaparken bu şekilde yapmak gerekiyor. Elbette hani, e, siz önceki şekliyle de bir tasarım yapsanız uygulamanız çalışacaktır. Ama bu uygulama hiçbir zaman bir e, verimli bir şekilde çalışmayacaktır. Sıkıntılar çıkaracaktır. Yani binlerce kişiye, yüz binlerce kişiye ulaştığını, hatta milyonlarca kişinin o uygulamayı kullandığını düşünürseniz, eğer bu şekilde modelleme yapılmazsa e, ileride çok büyük sıkıntılara yol açar ve daha sonra uygulamanın belli bir süreden sonra tekrar modellenmesi o maliyeti çok çok daha fazla arttırır. Yani bu e, ilişkisel veri tabanlarında da böyledir. Modellemek çok önemlidir. E, burada da e, bizden Google bu, bu tarz şeylere dikkat etmemizi istiyor. Bir başka konu ise ölçeklene, ölçeklendirilebilen veriler oluşturun diyor. Şimdi uygulamalar oluştururken bir listenin alt kümesini çekmek hepsini çekmekten daha iyidir. Örnek olarak mesela işte sizin iç içe geçmiş bir sürü şeyiniz var, verileriniz var. İç içe ağacın içine doğru ilerliyor. Ee, şimdi siz herhangi bir veriye ulaşmak için, sallıyorum ki kişinin doğum tarihine ulaşmak istiyorsunuz. O kişinin T C kimlik numarasını, okuduğu okulu, işte e, doğduğu, büyüdüğü şehri falan bir takım özellikleri de çekmeniz gerekmiyor. Çünkü siz istediğiniz şey sadece onun doğum tarihi, sallıyorum, ya da istediğiniz sadece onun kaldığı yer. Dolayısıyla e, verileri birbiriyle e, ilişkili kılmak, e, yani birbiriyle ilişkili ise o verileri yani çekerken dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şöyle yapabiliriz. Mesela bir veri ağacımız var. Bu veri ağacından e, sadece bir bölümünü çekip onun içinden biz ayıklama yapabiliriz. Burada bahsettiği şey bu. Ölçeklendirilebilen, e, ölçeklendirilebilen veriler oluşturundan kastı bu. Diyor ki bazen bu ilişki daha dinamik veya bu verileri normalleştirmek gerekli olabilir. Verilerin alınması bölümünde anlatıldığı gibi verilerin bir alt kümesini almak için bir sorgu kullanarak retrieve, yani deformalize edebilirsiniz diyor. Ancak bu bile yetersiz olabilir diyor. Örneğin diyor, kullanıcılar ve gruplar arasında iki yönlü bir ilişki düşünün diyor. Şimdi her kullanıcının bir grubu vardır. Yani sallıyorum. Ee, her grubunda bir kullan- kullanıcıları vardır. Çift yönlü bir ilişki vardır. Şimdi kullanıcı bir gruba üye olabilir ve e, gruplar bir kullanıcı listesinden oluşur diyor. Yani bir grubun hem kullanıcı listesi var, aynı zamanda da bir kişi birden fazla gruba da üye olabilir diyor. Bir kullanıcının hangi gruplara ait olduğunu karar vermeye geldiğinde işler karmaşıklaşabiliyor. Yani bir kişinin hangi gruba ait olduğunu e, bilmek karmaşıklaşıyor. Ya da o kişiyi e, bir gruptan çıkardığınız zaman, o kişiyi gruplardan ya da gruptan çıkardığınız zaman doğru gruptan çıkarmanız gerekiyor. Ve e, bu yüzlerce grup olabilir ve o gruptan çıkardığınız zaman da o kişiyle ilişkili olan mesajları da silinmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu sefer işler çıkmaza girebiliyor. Burada olması gereken diyor, kullanıcının ait olduğu grupları listelemek ve yalnızca bu gruplar için veri getirmektir diyor. Burada grupların indeksi bize yardımcı olabilir. Evet, burada yeni bir e, olay devreye giriyor. Mesela bir kullanıcının yüzlerce grubu olabilir diyor. Bu gruplardaki kişi, kişiye ait diyor. E, mesela mesajları listelemek istiyorsak diyor, e, bunu hangi gruba ait olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun için de diyor her grubun bir indeksi olması gerekiyor. Dolayısıyla biz grubun indeksine göre e, o kişiyi bağladığımız zaman e, ne yapacağız? Bu şekilde e, daha verimli bir şekilde çekmiş, çekmiş olacağız. Yani istediğimiz verileri. Şimdi burada Arda Mert diye bir isim, isimde sahip olan bir kullanıcı. İşte bunun altında da bir ağaç isim var. Burada e, burada da grubun indeks indeksleri var. Şimdi dikkat edin, burada grup grubu ayrı olarak açmışız ve aynı zamanda e, grubun için içinde mesela şunlar görüyorsunuz. İşte Woman, Tickets falan. Bunlar e, Arda'nın dahil olduğu gruplar. Burada Arda'nın dahil olduğu gruplar. Bu da bunun içinde de, bu grupların içinde de görüyorsunuz. Bu mesela Techno Pioneers denilen bir, bir grup var mesela. Bu grubun içinde de bazı özellikler var. Grubun tutmuş olduğu, mesela grubun tuttuğu üyeler var ve grubun işte başlığı var. Dolayısıyla buradaki gruptan, bak altta da yazıyor zaten, hem Arda'nın kayıt altındaki hem de grubun altındaki ilişkiyi depolayarak bazı verilerin çoğalttığını görürüz. Şimdi <clears throat> şimdi burada Arda e, Arda denilen kişinin bir grubu var ve bu grubun isimleri tutuluyor burada. Aynı şekilde bir grup var. E, e, yani grup denilen bir ağacımız var. Bu ağacın altında da gruplar var ve bu her grubunda özellikleri var. Yani nasıl var? Grubun adı var ve grubun üyeleri var. Üyeleri var. Şimdi diyor ki şimdi şu şekilde bir grup altına dizine eklendi ve Tekno Techno Pioneers Arda'nın profilini listeleniyor. Dolayısıyla Arda'yı gruptan silmek için iki yerde güncellenmelidir diyor. Evet. Şimdi dikkat edin. Bu çift ilişkili olduğu için, yani iki ilişkili bir e, yapı oluşturduğumuz için şimdi biz Arda'yı gruptan sildiğimiz zaman birincisi ne olacak? Arda kullanıcılar tablosundan da bu grubu silmesi gerekiyor. Aynı zamanda da grup tablosundan da o grubun içindeki üyelerden de Arda'nın kaldırılması gerekiyor.
İşte diyor bu iki yönlü ilişkiler için gerekli bir artıklıktır diyor. Kullanıcıların ve grupların listesini milyonlarca e, ölçeklendiğinde veya real time, real time database güvenlik kuralları bazı kayıtlara erişim engellediğinde bile Arda'nın üyeliklerini hızlı ve verimli bir şekilde almamızı sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde yani çift ilişkili durumlarda modelleme yaparken arkadaşlar, yani Arda'yı sadece buradaki gruptan değil aynı zamanda grubun üyeleri arasından da çıkarmamız gerekiyor. Yani eğer iki ilişki varsa, mesela bu ilişkisel veri tabanlarında da bu böyledir. Mesela e, sallıyorum ki sizin adınız soyadınız var, T C kimlik numaranız var, bağlı olduğunuz bölüm var mesela, sallıyorum. E, o her bölümünde bir I D'si var. Aynı zamanda başka bir tablo daha var. Bu tabloda da mesela bölüm var ve bölümün I D'si var ve bu bölümde okuyan öğrencilerin de sallıyorum ki isteleri var, I D'leri var. Şimdi siz bir öğrenciyi sildiğiniz zaman, yani veri tabanında bir öğrenciyi sildiğiniz zaman e, o bölümün içindeki o ders, o bölümün içinde hatta o dersi alan öğrencinin de kayıtlardan silinmesi gerekiyor. Yani aslında bu e, bunlar arasında, yani öğrenciyle ders arasında, öğrenciyle bölüm arasında bir ilişki olduğu için, dolayısıyla bunlar ilişkili olduğu için veri tabanından silerken aynı zamanda ne yapmanız lazım? Oralardan da silmeniz gerekiyor. Ki zaten bu ilişkisel veri tabanlarında e, mesela kullanıcının e, şeyden silinirken, mesela kullanıcı silinirken diğer taraftan da silinmesi için ekstra tedbirler alınması lazım. Çünkü bu sefer diğer tarafta mesela bölümde öğrenciyi silmişsinizdir ama bölümde hala adı görünüyordu. Bu da istenmeyen istatistiklerin görünmesine neden olur. Halbuki sizin öyle bir öğrenciniz yoktur ama bakıyorsunuz ki bölümünüzde daha fazla öğrenci var gibi. Bunu, bu olayı da ona benzetebiliriz aslında. Dolayısıyla Arda'yı gruptan silmek için gördüğünüz gibi iki yerde güncellemek gerekiyor. Diyor ki bu iki yönlü ilişkiler gerekli bir artıklıktır dedik. Yani e, yapacak bir şey yok. E, ama eğer bu şekilde modellenirse diyor arkadaşlar daha hızlı ve verimli olur diyor. Kimlik diyor anahtar olarak listeleyerek ve veya değeri true olarak ayarlanarak veriler tersine çeviren bu yaklaşım. Yani aslında bu anahtarın işte user group, group I D null olup olmadığını denetlemesine kadar basit bir kontrol etmesini sağlar. Dizin daha hızlıdır ve verileri sorgulamak ve taramaktan daha etkin bir sonuç e, e, şey yapar. Şimdi biz ne yaptık? Bir kimliğimiz var. Kimliğimizin bir, e, ve değerini true olarak ayarladık. Şimdi ne yapıyoruz? Biz gruba gidiyoruz. Bu kimliğe göre kişileri listeliyoruz. Yani aslında ters işlem yapıyoruz. Bunu da buradan bahsediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Burada e, anlatılan ilk dersteki e, bize Google'un, aslında bu bölüm çok önemli bir, gerçekten çok önemli bir bölüm. Google'un bizim e, bizi bu konuda e, uyarıyor. Hani şu şekilde modellerseniz e, faydalı olur. Yani aslında veri tabanlarıyla e, ilişkili olan insanlar, veri tabanları hakkında bilgi olan insanlar normal ilişkisel veri tabanları hakkında burada ne demek an, ne demek istediğini çok daha rahat an, anlar. Hani dikkat etmemiz gerekiyor. Gereksiz yere bir herhangi bir veriyi çekerken gereksiz verileri çekmememiz gerekiyor. Ya da bir veriye ulaşırken e, en hızlı şekilde nasıl ulaşabiliriz? Ya da ilişkili verilerin, birbiriyle ilişkili verilerin diyor herhangi bir şekilde güncellenmesi ya da silinmesi durumunda da diyor iki taraflı işlem yapılması gerektiğini bize hatırlatıyor. Ve böylelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci bölümü de silmiş e, geçmiş oluyoruz. Üçüncü bölümümüzde artık kod yazacağız. Read ve and write e, data şeklinde üçüncü derse gireceğiz. Yani artık okuma, yazma e, işlemleri gerçekleştireceğiz. Bu ders bu kadar. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. E, iyi dersler. Görüşmek üzere.